Evet, kıymetli katılımcılar, ülkemiz sahip olduğu iklim ve topografi şartlarına bağlı olarak maalesef %22,5'i yüksek çölleşme riski altındadır. Çölleşmeyle mücadele etmeksizin kırsal kalkınmayı sağlamak, fakirliği azaltmak mümkün değildir. Nüfusumuzun önemli bir kısmının geçimini toprağa bağlı olarak sürdürdüğü, daha da önemlisi hepimizin en hayati ihtiyaçlarının toprağa bağlı olduğu düşünülürse yapacağımız şey bellidir. Tedbir ve müdahale. Tabii biz 18 yılda geliştirdiğimiz politikalar ve hayata geçirdiğimiz projelerle toprağımıza güçlü bir şekilde sahip çıkmayı başardık. Ve bitki örtüsünün korunması ve geliştirilmesi, ağaçlandırma, erozyon kontrolü, mera ıslahı, organik kaynaklı gübre kullanımı, iyi tarım uygulamaları, tasarruflu sulama sistemleri tesisi ve ıslah ile çölleşmeye adeta savaş açtık. Bu kapsamda son 18 yılda 5 milyon 402 bin hektar alanda çalışma yaparak yaklaşık 4,7 milyar adet fidanı toprakla buluşturduk. Geleceğe Nefes kampanyamızı milli bir fidan dikme seferberliğine dönüştürdük. Cumhurbaşkanımız da bizim heyecanımıza ortak olarak Geleceğe Nefes seferberliğini her yıl tekrar edebilmemiz için bunu Milli Ağaçlandırma Günü olarak Cumhurbaşkanlığı kararıyla ilan etti. Bundan sonra her 11 Kasım'da hepimiz geleceğe nefes vermek için 7'den 77'ye fidan dikimi için orada olacağız. 81 ilimizin tamamında sağlık çalışanlarımıza hediye ettiğimiz Sağlık Kahramanları Hatıra Ormanı kampanyamız da sürüyor. Bu vesileyle sizleri de geleceğenefes.com sitesinden fidan sahiplenmeye ve geleceğe nefes olmaya davet ediyorum. 2002 yılında 20,8 milyon hektar olan orman varlığımızı 1,8 milyon hektar artırarak 22,7 milyon hektara çıkardık. 2023 yılı hedefimiz ise ülkemiz yüz ölçümünün tam olarak %30'u olan 23 milyon hektar orman varlığına ulaşmak. Orman Genel Müdürlüğümüz tarafından 1946 ve 2002 yılları arasında toplam 470 bin hektar alanda erozyonla mücadele çalışması yapılmıştı. 2003 ve 2019 yılları arasında ise erozyon kontrol çalışmalarımızı yıllık bazda 8 katına çıkararak toplamda 56 yılda yapılan çalışmanın 3,5 katından fazlasını 18 yıla sığdırdık. Ve yaklaşık 1,1 milyon hektar alanda, yani Kıbrıs Adası kadar büyük bir alanda erozyon kontrol çalışması yaptık. İşte bizim bu gayretlerimiz birçok kurum ve kuruluşun da dikkatinden kaçmamış ve bu çalışmalarımız OECD Genel Sekreteri Angel Gurria tarafından da teyit edilmiştir. Genel Sekreter Türkiye'nin erozyonla mücadele çalışmalarında dünya lideri olduğunu beyan etmiştir.
Tabii bu başarılar bizi rehavete değil, aksine bu konu üzerine daha büyük bir motivasyonla çalışmaya sevk etmiştir. Bu kapsamda ilk olarak ivedilikle ülkemizdeki parçalanmış, bölünmüş ve bugün ortalama işletme büyüklüğü 6 hektara kadar düşürülmüş tarım arazilerine el attık. Ve Toprak Koruma ve Arazi Kullanımı Kanunu'nda değişiklik yapılması hakkında kanun ile tarım arazilerinin Türkiye genelinde ilçe bazında belirlenen yeter gelirli arazi büyüklüğü altında bölünmesinin önüne geçtik. Böylece toplam 1.6 milyon hektar alanın miras ve satış yolu ile hisselendirilmesini ve bölümlenmesini önlemiş olduk. Özellikle bu konuyla alakalı üzerinde hassasiyetle durduğumuz bir başka husus da şudur ki, koronavirüs salgından sonra vatandaşlarımızın toprağa artan ilgisi nedeniyle tarım arazilerinin noter satışıyla hisseli olarak satışlarının yapılarak bu alanlar üzerinde izinsiz hobi bahçeleri oluşturduğunu görüyoruz. Dikkatinizi çekmek istiyorum ki noter aracılığıyla yapılan satışlarda arazinin değil, kooperatif veya şirketin hissesi satılmaktadır. Bu noktada vatandaşlarımızın noter satışı yapılan arazilerde hiçbir zaman hissedar olamayacakları ve tasarruf haklarının da bulunmayacağını bu vesileyle bir kez daha belirtmek istiyorum. Hobi bahçeleri yasalara uygun olmayan bir faaliyet. Bu nedenle vatandaşlarımızın mağdur olmaması için bu konuda daha hassas davranmalarını rica ediyorum. Aksi takdirde cezai müeyyidelerle karşılaşmanın yanında satın aldıkları taşınmazların yıkılmasıyla da karşı karşıya kalabileceklerini de hatırlatmak isterim. Yani daha açık bir şekilde ifade etmek gerekirse biz ne aradaki aracılar kazansın diye tarım arazileri çölleşmenin kucağına atabiliriz, ne suyumuzun bu kadar fütursuzca kullanılmasına müsaade edebiliriz, ne de insanımızın tarıma olan ilgisinin kullanılarak kandırılmasına göz yumabiliriz. Bu konuyu da bu vesileyle hatırlatmış olayım.